Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir ETS 2 videosuyla da karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Türkiye map'inde Setra 417 süreceğiz. Araç çok güzel. Özellikle biraz sürdüm, böyle yolda var ya yapışıyor. 160 desen 170, yani 170'e çıkamadım mı? 150-160'lara kadar çıktım. Sıkıntı yok ya. Yapışıyor yola ya. Önce bir emeği geçenlerden bahsedelim. Sonra yola çıkalım Türkiye map'inde. Model Can Sökmen'e ait. Dostum çok güzel, eline sağlık. Convert Buğrahan HD'ye. Logolar Abdullah Zengin ve Buğrahan HD'ye ait. Skin Pack'te Buğrahan HD'ye ait. Dostlarım ellerinize sağlık. Araç 10 numara olmuş. Çok hoşuma gitti benim. Yani emeğinize sağlık diyelim. Şöyle haritamızı da gösterelim. Yeni Türkiye map'indeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz 1.1 versiyonuna güncellendi. Aracın ve haritanın indirme linkini açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kesinlikle indirip oynamanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Yalova'dan Bilecik'e doğru 235 kilometrelik bir yolumuz var. Bakacağız, eğer çok uzun olursa sağa çeker dururuz. Böyle. Yavaş yavaş geriye doğru gelelim. Ya dostlar araç 10 numara ya. Çok benim hoşuma gitti. Şöyle dönelim. Biraz daha. Yanlış düğmeye bastık. Aa, şeyi ayarlamayı unutmuşum. Bir dakika. Şöyle biraz daha. Daha demin aslında sürerken ayarlamıştım. Niye böyle olmuş? Neyse. İleriden O çekip yola gideceğiz de. Şu trafiği biraz azaltalım ya. Bizimki niye hep böyle trafik oluyor burada? Şehir içindeyken trafik olursa çok sıkıntı yaşıyoruz. Direkt şuna U çekelim mi? Yani neyse o. Ha, o dönüş yaparız. Araç çok güzel, akıcı, böyle seri gidiyor. Herkesin indirip oynaması gerekiyor kesinlikle. Mesela Peru Map'te bir harita var, böyle karlı bir harita. En kısa zamanda bunu o karlı bölümde oynayacağım. Ki oraya yakışacak bir araç bence. Öyle. Oo, fren çok şeymiş. Biraz frenini azaltalım. Gölcük'e doğru dönelim. Şunu deneyeceğim arkadaşlar. Az sonra bir güzel bir düzlüğe geleceğiz. Orada maksimum top speed'i göstereceğim. Çünkü otobüs çok güzel yere yapışıyor ya. Yani akıyor. Sıfır sıkıntı. Makasa girebilirsiniz. Şey yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ha, bir de şunu göstereyim arkadaşlar size. Bakın şöyle bir şey var. Mesela hani direksiyon dönmesini azaltmanın yollarını söylemişsiniz ya. Direksiyon doğrusu ve şunu azaltırsam, bakın şimdi. Böyle çok azaltayım. Şimdi çok güzel bir şekilde direksiyon yavaş yavaş dönüyor.
Ayna pek gözükmüyor ama. Basacağım. Acımayacağım. Setra 417. Araç efsane ya. Kesinlikle indirip oynayın yani. Kesinlikle. Kornalara bak. Şu normal korna arkadaşlar. Bir de bu da şey kornası. Bakın şunu iyice azaltabilirim. Takılmadan dönmesi ama bu sefer çok yavaş dönüyor ya. Hani ben burada 2-3 ops abicim. Böyle selektörümüzü de yapalım da. Böyle yola mı atlanır ya? Düz gelsene sen. Seni ileride bir harcayayım ben. Kaçta gidiyoruz? Bakalım hemen. 138. Bu araç basılmak için yapılmış ya. Resmen yola yapışıyor ya. Çoğu taksi modunda falan daha iyi. Allah yap. Gidiyoruz. Taksi modundan falan yani araç modlarından daha hızlı gidiyor ve daha iyi. Yani nasıl diyeyim? Yola yapışması olsun, şey olsun. Çoğundan daha iyi. Ops abicim. Sinyal kolu ne zaman yayınlanacak falan diye soran arkadaşlarımız. Arkadaşlar biraz daha zaman geçsin diyorum. Hani kullanayım. Ondan sonra sinyal kolda videosu da gelecek en kısa zamanda. Her şeyi üst üste atmak istemiyorum. Video çekmedim doğrusu. Şu an zaten kullandığım kamera da pek iyi değil. Yani daha güzel bir şey aldığımda o zaman çekmeyi düşünüyorum. Akıyoruz abi ya. 10 numara gidiyor ya. Şu arabaya bak. Çok iyi hızlanıyor diye bayağı bastım ama. Böyle gidersek. Aa, trafik polisi. Dur. Nasıl girdik ama makasa? Efsane. Devam et transporter. 22 plaka mı? Edirne plakası lan o.
Abicim bas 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 bas. Bassana dayıcım ya. Bu videoda basacağız dedik iyi ki ya. Trafiği biraz arttıralım mı? Biraz kalabalık olsun. Az sonra önümüz adam da olacak. Yalnız bayağı hızlı gittik. Galiba. 200 kilometrede 170 kilometresini gelmişiz bile. Kapatalım mı? Niye bağırtıyorsak aracı? Yalnız araç görmüyoruz ha. Trafiği kapattık mı açtık mı anlamadım. Açtık. Niye kimse yok? Kornaya bak abi ya, 10 numara. Ya dostum harbiden elinize sağlık dostum. Oh trafik polisi, bu ne oluyor? Mevzu var kesin. Üst trafik polisi Allah. Sektim. İznik'teyiz arkadaşlar. İznik'e girdik. Oh, o kadar hızlı girdik ki amortisörler artık süspansiyonu hissetmedi bile onu. Bu video biraz hızlı oldu. Farkındayım. Ama araçla gitmek istiyor ya. Baksanıza gaza koyduğum gibi direkt yüze çıkıyor ya. Bir tane efsane sessiz Sky diye bir video paylaşmıştım arkadaşlar. Mavi polis, yani resminde polis falan var. O araçla var ya mesela yüze çıkamadım ben ya hiç. Hiç yüze çıkamadım ya. Buna bastığımızda gidiyor. Oo. Devam et bakayım, devam et. Pardon dayıcım. Ama şu anda basmak üzereyim. Ya basmak istiyorum. Araç çok hoşuma gitti ya. Açın lan, ben geliyorum. Yolda durmayın. Vallahi hepinizi önüme alır giderim beraber. Aa, trafik polisi. Burada videoyu kesebilirim arkadaşlar. Şunun yanındayken bir resim çekmek istiyorum. Radara girdik. Video başlığımız radara girdik olacak büyük ihtimal arkadaşlar. Polise falan da resmimizi çektirdik. Çok güzel bir Şey oldu. O içlerine bakacağım. Kapak resmi hoşuma giden olursa kapak resmini de ona koyarız. Mis. Ondan sonra öyle işte. Evet arkadaşlar, kanala bakıyorum. Genelde abone olmayan kullanıcılar gelip izliyor. Hani yani gelen izleyenlere eyvallah, herkese teşekkür ederim ama gelmişken bir abone olun be dostlar. Abone olmak kötü bir şey değil. Bir tık bana destek olursunuz. Bakın el yapımı direksiyon falan yaptık, o kadar uğraştık. Ve bunun yapımını tek ben yapmadım. Aldım videolarını çektim siz de yapın diye. Biliyorsunuz yani şu anda dolardan dolayı direksiyon fiyatları uçtu. Yapamayan çok, yani alamayan çok kişi vardır. O yüzden yapmanız için bir fırsat bence. Değerlendirin. Basın lan, bas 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 hadi. Yokken geçeyim mi? Ya abi otobüs çok iyi gidiyor ya. Ya hadi ya. Abicim hadi ya. İşimiz var daha bizim. Lan ne yapıyorsun, o kadar geniş almaya gerek yok. Alt taraf buradan döneceksin. Bak ya. Onun yüzünden biz de çok yavaşladık, vites geçmedi. Ne kadar polisi var ya. Haritaya bak, her 3 araçtan 4 araçtan biri polis aracı. Meyve sebze hal. Yine hal. Yalnız yollar görmüyorsunuz mu ya? Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Yollar da çok güzel. Araç da çok güzel. Türkiye Map Onel Map diye geçiyor arkadaşlar. Açıklama kısmında haritanın linkini de bulabilirsiniz tabii ki. Kesinlikle girip oynayın. Kesinlikle. Hani pişman olmazsınız asla. Karşıdan araç mı geliyor? Evet. Çarptık mı? Çarptık. Aradan sıyırdık. Olsun. Basacağız dedik bu oyun. Bu bölüm basıyoruz. Lan çok mu bastık? Lan araç kayıyor. Lan lan. Kay kenara. Kay kenara. Böyle haritayı açayım bir. Şehir merkezi sol tarafta. Böyle sinyalimizi verelim.
Yalnız oynadığım en güzel otobüs moduydu bu. Tırda Scania var bizim. 124 Large. Otobüsü de Setra. Şu anda favorim. Bakalım daha neler göreceğiz. Kornaya bak ya. Gerçekten çok güzel. Ellerinize sağlık dostlar. Gözüm ağrı girdi. Çok hızlı geldik galiba, gözüm ağrı girdi. Şehirlerde F2'den git diyenler olmuş, onlar için şöyle. Aa, kırmızıdan da geçtik. Bütün kuralları çiğniyoruz bugün. Hadi bakalım. Karşı yola bakın ya, kaç tane polis aracı. Haritanın çoğu polis galiba ya. Nerede bitirelim videoyu? Burası güzel bir şehir. Bakalım ileri doğru bir şey var mı? Biraz bakalım, ileri doğru gidelim. Şurada bitiririz olmadı. Şu kamyonların yanında. Retarder sesi de çok iyi. Bunu göstermeyi unuttum ama. Neyse, indirip oynarken siz de görürsünüz büyük ihtimal. Retarder sesi efsane. Şuraya şöyle yanaşalım ya. Buraya bindireceğiz. Şöyle. Şöyle duralım bakalım. Şöyle Türk bayrakla beraber. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, harita linki ve araç linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kesinlikle indirip oynamanız gereken bir araç. Onu söyleyeyim açık öncelikle. Harita zaten bugüne kadar yapılmış en güzel Türkiye map'i diyebilirim. İnşallah devam ettirir haritayı. Diğer haritalar gibi yarıda bırakmaz. Neyse dostlarım, önce emeği geçenlere teşekkür ederim ve video izleyenler için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve bir de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
I'm fine when you go, I'm sad. I like my life with you. 'Cause you one love, and I say lies. You're the one in my heart, my heart. You make me feel alive. I feel crazy when you make me smile, smile. Feel like I can fly, fly. One love, one love, and I say lies. I feel crazy.